Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Derda radıyallahu anh isimli sahabinin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Medine sokaklarında gezerken bir grup ensardan Müslümanın, yani Medineli Müslümanın evlerinin önünde oturduğunu görmüş. Şu hadiseye dikkat ediniz kardeşlerim. Mümin kim? Medine'de hangi medeniyet kurulmuş? Bunu bütün insanlığa ilan eden şu hadiseye dikkat ediniz. Bakmış ki aleyhisselam Efendimiz sokaklarda evlerinin önünde oturuyorlar. Bu doğru bir şey değil. Bu evlerin önünde böyle oturmayın. Gelip geçeni rahatsız edersiniz buyurmuş. E ya Resulallah, nerede oturacağız ki biz? Evlerimizin önünde, sokaklarda oturmak zorundayız. Buyurmuş ki o zaman, madem ki evlerinizin önünde caddelerde oturacaksınız, madem caddelerde oturmaya mecburuz diyorsunuz, bu sokaklarda siz bulunduğunuz sürece her mazluma yardım edecek, zalimi engelleyeceksiniz. O şartla bu sokaklarda oturabilirsiniz buyurmuş. Yardım isteyen bir insana yardım etmek zorundasınız bu caddelerde oturursanız. Medine, Medine, medeniyetten kaynaklanan ve medeniyet kuran Medine'de anlayış budur. Müminler Allah'ın mülkü olan sokaklarda, caddelerde zalimi seyrederek yürüyemezler. Müminlerin yaşadığı şehrin sokaklarında yürüyenler zulmü engelleyen kimseler olmak zorundadırlar. Takatleri kadar şüphesiz. Becerebildikleri kadar, ne kadar aktif olabiliyorlarsa o kadar. Ama Müslümanların sokaklarında film seyreder gibi zulüm seyretme hakkı hiçbir müminin yoktur. Bu şehir İslam şehri, ezanlar okunan bir şehirse bu sokaklarda yürüyenler kediden, köpekten, çocuktan, insandan, kadından, erkeğe kadar herhangi bir canlının zulüm görmesine karşı her an kolluk görevlisi olarak kendisini hissedecek. Belki silahlı bir görevli değil ama Allah'ın kulu olmakla, veda hutbesi dinlemiş bir Müslüman olmakla şereflendikten sonra yanlıştır bu, yapma bunu deme kudreti her müminde var olacak ki şehrin sokaklarında hak ederek dolaşabilesin.
Demek ki sadece vergi ödemek, sadece alışveriş yapmak için bir dükkan açmak yetmiyor. Mümin olmak, Müslüman olmak bir sorumluluk getiriyor. Zulme karşı tek vücut olmuş, zalıma nefes aldırtmayan mümin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu dünyayı kendisine emanet edip gittiği mümindir. Elhamdülillah. Bu ne anlayıştır? Polisi arayın demiyor. Bu sokaklarda oturabilmek için zulme engel olacaksınız diyor.